Selam dostlar, beetekno YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Videomuzun ana konusu Mac Mini ama Mac Mini'yi zaten birçok kişi inceledi, bireysel videolarını yaptı. Benim burada odaklanmak istediğim nokta, sizin de gördüğünüz gibi önümde bir de MacBook Pro var dostlar. MacBook Pro mu almak daha mantıklı yoksa Mac Mini mi almak daha mantıklı? İkisinde de M4 var ama ikisinin de base modellerinin fiyatları farklı. Peki performanslarında bir farklılık var mı? Bu videoda buna bakacağız. Aynı zamanda kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Ve tabii ki Mac Mini kutusundan çıkartıp kuracağız. Mac Mini'yi tanıyacağız. Ve günün sonunda da dediğim gibi MacBook Pro M4 mü almak daha mantıklı yoksa Mac Mini M4 mü almak daha mantıklı? Buna karar vereceğiz. Şimdiden videoyu beğendiğiniz ve daha yeni videolardan ilk haberdar olmak için abone olup bildirimleri açtığınız için teşekkürler. Başlıyoruz. Kutumuzu önümüze alalım. Artık bu tarz şekilli şüküllü kutular yapmayı çok seviyor Apple. Güzel de oluyor. MacBook Pro'nun kutusu da çok güzel. Ve karşımızda harbiden şaşırtıcı boyuttaki Mac Mini. Şimdi dostlar, bizim aldığımız Mac Mini belki ofiste de kullanırız diye en base modeli değil. Biliyorsunuz ki base modeli 29.000 liraya satılıyor ve içerisinde 250 GB SSD, 16 GB da RAM var. 10 GPU, 10 CPU çekirdeği bulunuyor. Aynı MacBook Pro 14 inçlikteki M4 gibi. Onda da 10 GPU, 10 CPU çekirdeği bulunuyor. MacBook Pro 14 inç'in base modeli 75.000 lira ama Mac Mini'nin base modeli ise 29.000 lira. Zaten bir kere fiyat avantajı Mac Mini'de. Ama burada bazı şeyler devreye giriyor. Gelin ilk olarak kutumuzu açarak bir başlayalım. Oba! Şöyle çıkarttık. Direkt karşımıza Mac Mini'nin kendisi geliyor. <laughs> Ya gerçekten gülesim geliyor ya. Bu çok değişik bir şey. <laughs> Harbiden çok değişik bir şey. Buradan da gerçekten çok sağlam duran bir güç kablosu çıkıyor dostlar. Yani böyle bildiğiniz klasik örgü kablolar gibi değil yani. Böyle ben kopmam, yıpranmam gibi bir kablo yani. Nasıl tarif etsem size bilmiyorum ama gerçekten çok değişik ve sağlam bir dokusu var. Onun haricinde de ne çıkmış? Apple bunu Kaliforniya'da tasarlamış. Onun bilgilerini vermiş bize. Mac Mini'nin tanıtımının yapıldığı bir tane broşür koyulmuş. Burada bağlantı özelliklerini falan söylüyor. Ekstra garanti belgesi falan dostlar. Güzel olmuş. Şunun tasarımını çok sevdim. Birazcık bunun ebatları hakkında konuşacağız dostlar. Çünkü gerçekten şaşırtıcı ölçülerde. Yani ben daha önce bu kadar küçük bir şey yapılabilir mi? Yapılabiliyormuş abi. 5 santim yüksekliğe sahip. 12.7 santim kare bir forma sahip dostlar. 670 gram ağırlığa sahip. Yani 1 kilo bile değil. Arka tarafında açma kapatma butonu bulunuyor. Burada da fan ızgaraları var dostlar. Bazı kanallar bu konuya çok yanlış değinmişler. Yani 360 derece falan demişler. Ama ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Bir tarafı hava alıyordur, bir tarafı veriyordur. Yani Soğutma mekanizması ve egzoz fan sistemi bu şekilde çalışır. Yani kesinlikle 360 derece bir sistem olduğunu zannetmiyorum. Herkes bunun şu tasarımını çok tartışmış. Şimdi bunu böyle koyduk değil mi? Abi bunu açmak için böyle kaldırman lazım. Apple da burada demiş ki arkadaşlar kimse demiş Mac'ini demiş kapatma ihtiyacı duymuyor. Ben uzun süredir Mac kullanmıyorum. Bu videoda kıyaslayacağımız MacBook Pro 14 inch'te aslında eşimin yeni yeni Apple ekosistemine katılıyorum dostlar. Yani böyle bir alışkanlık var mı? Aranızda daha önce Mac kullananlar varsa gerçekten kapatma ihtiyacı duymuyor musunuz? Gelişmiş uyku modu özellikleri mi var? Bunları yorumlarda bizimle paylaşırsanız en azından benim gibi Mac ekosistemine, Apple ekosistemine yeni katılan arkadaşları bilgilendirmiş olursunuz. Arka tarafında güç kablomuzu sokabileceğimiz güç bölümü bulunuyor. Ethernet girişi bulunuyor. Bu Ethernet girişini satın alırken özelleştirebiliyorsunuz dostlar. HDMI'miz var. 3 tane de Thunderbolt 4'ümüz var. Burası 40 gigabit hıza kadar destekliyor. Thunderbolt 4 dostlar bunların hepsi. Ön yüzünü çeviriyoruz. Burada bir tane 3.5 mm jack var. Combo jack. Hem mikrofon hem kulaklık girişi olarak kabul ediliyor. Ön taraf portlarında 2 adet 10 gigabit'e kadar destekli tip C USB'ler var dostlar. Hani bilginiz olsun, arka taraftakiler gibi 40 gigabit'e kadar destekli değiller. Kurulumunuzu yaparken ona göre yapın. Bluetooth 5.3 desteği var. Ethernet girişinin yanında aynı zamanda Wi-Fi 6E desteği var. Biliyorsunuz ki MacBook Pro'da da Wi-Fi 6E desteği vardı. Yani Wi-Fi 7 her iki modelde de yok. Gerek var mı? Ne bileyim, yeni teknoloji var. Yeni çıkan bir ürün. Apple koy kardeşim işte. Apple'ın böyle şeyleri maalesef var. Yapacak da bir şey yok. Tekrardan hatırlatıyorum. Base modelini alırken özelleştirme yapıyorsunuz. 10 gigabit Ethernet'i ekstra satın alabilirsiniz dostlar. Çok gerek var mı derseniz abi ne yapacağınıza göre değişir yani. Normal Ethernet'te işinizi görür diye düşünüyorum. O artık sizin satın alma amacınıza göre şekillenecek bir şey. MacBook Pro M4'te Ethernet girişi bile yok. Doğrudan Wi-Fi'dasınız. Şimdi dedik ki bu M4 Base modelini özelleştirdiğiniz zaman 29.000 liranın üzerine çok rahat çıkabiliyorsunuz. Ama 1 TB, 2 TB boyutlara çıktınız, 16 GB RAM'in de üzerine çıktınız. Yine MacBook Pro M4'ün Base modelinden daha uygun fiyata geliyor dostlar. Ama unutmayın, bunu satın aldığınız zaman her ne kadar taşınılabilir bir ürün olsa da bir ekran ihtiyacınız var dostlar. Ve prize bağlı olarak çalışmanız gerekiyor. Eğer siz sürekli hareket halinde çalışan bir video editör ya da tasarımcıysanız hani bu pek işinize gelmeyebilir. Ben ikisini de deneyimleme fırsatı bulan bir video editör olarak videonun sonunda size net bir şekilde görüşlerimi söyleyeceğim ve hangi satın alımı yapmanız gerektiğiyle ilgili net bilgiler de vereceğim. Ama şunu söylemek istiyorum. Cidden bunu bir iş istasyonu olarak alıyorsanız bence M4 Pro sürümüne bakmanız lazım dostlar. M4 Pro sürümünde çekirdek sayıları gerçekten fazlasıyla artıyor. Özelleştirebiliyorsunuz. 8K videolara editleyebiliyorsunuz. Çok daha ağır 3D modelleme işlerine göz atabiliyorsunuz. Ve tabii ki M4 Pro bulunan modelin ağırlığı da artıyor. Bu da yanlış Hatırlamıyorsam 730-740 gram civarındaydı. Şimdi bunu bir kuralım. Daha sonra MacBook Pro ile aralarında Adobe Premiere Pro kullanımı anlamında ya da genel anlamda bir performans farkı var mı? Gözlerimizle görelim. Değerler aynı biliyorum. 10 GPU, 10 CPU çekirdeği var. Aynı şekilde Neural Engine çekirdek sayısı da aynı, 16 çekirdekli. Bakalım yani abi, gözümüzle görelim. Yalnız şöyle bir MacBook Pro'yu da elime <laughs> almak istiyorum. Şu daha ağır. 1 kilo 550 gram civarında. Bu 600 küsür gram. Çok hafif. Gerçekten çok hafif. Evet dostlar, setuplarımızı kurduk. Sağ tarafta gördüğünüz MacBook Pro M4 base model 16 GB RAM'i var. 512 GB SSD'si var. Ben daha önce onu kullandım. Edit yaptım. Performansını biliyorum. Hatta bu videodan önce Windows bir laptopla kıyaslamasını yapmıştık. Gerçekten ilgi çekici bir video. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Sol tarafta gördüğünüzde Mac Mini dostlar. Bizdeki Mac Mini base model değil. 24 GB ve 1 TB modeli dostlar. Yani 24 GB'a sahip olduğu için Premiere Pro'da daha serin bir gezintiye sahip olacağız. Ofisteki en boş ekrana bağladım. Normalde 8K çözünürlüğe kadar dostlar ekran desteği veriyor. 6K iki tane ekrana bile bağlayabiliyorsunuz. Her iki cihazın da bu bağlantı özellikleri var. Peki 16 ile 24 arasında kayda değer bir fark var mı? Şimdi gelin abi Mac Mini'ye bir girelim. Bir Premiere Pro'da timeline testi yapalım. Daha sonra da render'ına bakalım. Hemen Premiere Pro'muzu açtık. Giriyoruz. Evet, şimdi projemizi yükledik. Proje dosyasında bazı eksikler olabilir dostlar. 4K benim de daha önce üzerinde çalıştığım bir proje. SSD'den alıyoruz. Çok hızlı bir SSD'den alıyoruz. Bilginiz olsun. Yani direkt buraya yüklemek yerine uğraşmadım. SSD üzerinden size gösteriyorum bunu. Aynı şeyi zaten MacBook Pro'da da yapacağız. 24 GB RAM'i olduğu için muhtemelen çok daha hızlı timeline'da gezebileceğiz. Bakalım şöyle başlayalım. 1/4 oranında başlıyoruz. Saniye saniye gezebiliyor muyuz? Bir yere atlıyor mu? Önemli olan odaklandığımız noktalardan biri bu dostlar. Ve gördüğünüz gibi hiçbir problem olmadan pat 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 gezebiliyorsunuz. Şöyle timeline'a genişletsek, daraltsak, daptar yapsak nasıl olacak? Darken bile bence çok iyi performans sergiliyor. Şimdi birazcık genişletelim. Genişlettiğimizde zaten çok daha iyi bir şekilde ilerliyor. Yani mükemmel. Gerçekten mükemmel. Performansına bayıldım. Zaten aksi bir performans göstermesini beklemiyordum. Şöyle elimle baktığım zaman da herhangi bir ısı yükselmesi yok. Kısa bir render alalım. Bakalım ne kadar sürede bu render'ı tamamlayacak. Onu da test edelim. Şimdi dostlar 4 tane 4K video attım. Hepsi gayet görüntü kalitesi çok yüksek videolar. Herhangi bir kasma donma yok. İlk baştakiyle şu farklı videolar, bilginiz olsun. Şimdi export diyelim. Yine aynı şekilde SSD'ye aktarıyorum dostlar. Bunu ne yapıyoruz? High kalite 4K yapıyoruz. 832 MB oldu. Totalde 1 dakika 22 saniyelik bir videodan bahsediyoruz. H264'te VBR Pass 1 dostlar. 80 megabit target. Başlıyoruz. Hemen şöyle şuraya bir tane de kronometre koyacağım. Export dediğim andan itibaren Kronometreyi başlatacağım dostlar. Başlattım. Bayağı hızlı başladı. Galiba 20-25 saniyede tamamlayacak. 1,5 dakikalık yüksek çözünürlüklü 4K 830 MB çıktı boyutuna sahip bir videolar grubunu render alıyor dostlar şu an. 21 saniye, 22 saniye galiba bitti bitecek, bitti bitecek. Haydi koçum, haydi koçum, haydi. Oba. 33.71 saniye. 10 numara. Şimdi gelin MacBook Pro'ya bakalım. Şimdi hemen MacBook Pro'nun da bir timeline'ına bakalım. Bir önceki videolarda defalarca kez baktık zaten dostlar ama hani tekrardan bir bakalım. Bazı proje dosyaları eksik olabilir. Sadece geçişler falan eksik. Onlar da o kadar önemli değil. Gördüğünüz gibi Premiere Pro'yu da projeyi de çok hızlı bir şekilde açtı dostlar. Unutmayın, MacBook Pro M4'te 16 GB RAM var. Mac Mini'de 24 GB RAM var. 512 GB SSD'si var. 1 TB SSD'si var dostlar. Fazladan RAM'inin olması Mac Mini'nin daha hızlı çalışmasını ve timeline'da daha iyi gezinmesini sağlayabilir. Bunu unutmayalım. Yine aynı projeyi şöyle seri seri geziyoruz. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani bana istediğinizi deyin ama sanki MacBook Pro daha mı seri geziyor? Hatta şöyle timeline'ı açalım, açalım, açıp gezelim. Sorun yok. Burada da gayet hızlı geziyoruz. MacBook Pro daha mı hızlı lan? Galiba daha hızlı olabilir. Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Bir sorun yok. Gayet MacBook Pro'da 16 GB RAM'inin olmasına rağmen hızlı. Ve şu an bu gördüğünüz videoyu zaten ben bu MacBook Pro'da editledim dostlar ama SSD'den editlemiştim. Birkaç dosyayı sildiğim için eksik görünüyor. Yine aynı şekilde SSD üzerine render alacağız dostlar. Hemen aynı videoları kopyalayalım. Premiere Pro'nun içerisine atıyoruz. Daha sonra alıyoruz. Bunları da timeline'a bırakıyoruz. Export diyoruz. High kalite 4K yapıyoruz. Yine 800 küsür H264 formatında. Export dediğim an kronometreyi başlatacağım. Haydi bakalım. Biraz daha yavaş başladı. Çok doğal. Çok doğal abi. Bu arada SSD'yi 40 gigabitlik çıkışlara taktım. Thunderbolt 4'lere taktım. O konuda da aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. 20 saniyeyi devirdik. 20 saniyeyi devirdik. Oğlum bitirecek. 31-32 saniyeden daha kısa sürede bitirirse elim gide koysun hemen. Hadi. Haydi koçum. Haydi koçum. Aa tamam. Bir saniye geç bastım. 34. Aralarında yani 1-2 saniyelik bir fark var dostlar. Harbiden de bir sorun yok. Gayet güzel. Şimdi karar vermenin zamanı geldi. Mac Mini mi almak daha mantıklı? Macbook Pro M4 almak mı daha mantıklı dostlar? En samimi görüşlerimi söylüyorum. 24 GB RAM'i var. 1 TB dostlarda SSD'si var. 16 GB RAM'i var. 512 GB SSD'si var. Bu 75.000 lira. Bunu daha da yükseltip 2 TB'lığını alsanız bile Mac Mini'yi 75.000 liraya kadar çıkartamıyorsunuz Dostlar. Tabii ki M4 Pro versiyonunu seçerseniz fiyat daha da gider ama net bir şekilde siz sadece evinizden işlerini yürüten birisiyseniz Mac Mini almanızı tavsiye ederim. Çok daha uygun fiyatlı olacaktır ve güzel bir ekran satın alırsınız. Hani seyir zevkinizi daha da yükseltirsiniz. Çalışma koşullarınızı daha da iyileştirirsiniz. Ama bunun yanında aynı zamanda bir klavye, mouse da almanız gerekiyor. Bunlar da ekstra masraf. Kesinlikle bu masrafları yaptığınızda bile bence MacBook Pro kadar pahalı değildir. Ama kardeşim ben bir gezginim. Ben gezerek iş yapıyorum. Hani base modelini alacağım. MacBook Pro'nun en düşüğünü alsam, 16 512'lik olanı alsam, 14 inç olanı alsam benim işimi görmez mi? Görür kardeşim. Şöyle de yapabilirsin. MacBook Pro al, evde kullanmak istediğin zaman sonuçta yine çok kaliteli bir ekrana yansıtabiliyorsun. Bu tamamen senin ne istediğine bağlı. Ben MacBook Pro almayı tercih ederdim. Çünkü insan bazen evden böyle çıkıp bir parkta, bahçede çalışmak isteyebiliyor. Bir kafede çalışmak isteyebiliyor. Ya da bir seyahat halinde gerçekten freelance olarak çalışıyorsanız bir video edit işi gelebiliyor, tasarım işi gelebiliyor. Böyle durumlarda taşınabilir cihazların önemi anlaşılıyor ve zaten bunun için de taşınabilir birçok cihaz pahalı dostlar. Yani günün sonunda Mac Mini de alsanız, MacBook Pro da alsanız ikisinden de mükemmel performans alacağınızın garantisini verebilirim. Gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Mac Mini harbiden 10 numara çalışıyor. Bu arada bunda oyun oynamayı deneyeceğiz dostlar. Bilginiz olsun, Mac Mini'de nasıl oyunlar oynayabiliyoruz? Bununla ilgili de bir video gelecek. Hemen ben gelecek videoları sizin için duyurayım. Şurada bir tane böyle RTX ekran kartı olmayan Zenbook S16 var. Bu da yapay zekalı bir AMD işlemcisine sahip. Bunun videosu da kanalda, dediğim gibi açıklamalar kısmına bırakıyorum. İzlemeyi unutmayın. Ona da mesela oyunları yükleyeceğiz. Oyun testi yapacağız. Bu tarz videolar da gelecek. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Buna benzer videoları daha sık görmek istiyorsanız da beğenmeniz yeterli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.